Arkadaşlar bugün Car For Sale yani galerici insanları dolandıracağız. 1 liraya aldığımız malı 5 liraya geçireceğiz.
Bu videoyu s**meden izleyin.
Bismillah deyip başlatalım. Öyle dolandırsak da bir Bismillah dememiz lazım. Boş zamanlarınızda hurda toplayarak satabilirsiniz diyor. Yani bir tek satmayacağımız götümüz vardı. Ne var ne yok satacağız para için. Bakalım nasıl ilerleme sağlayacağız.
Welcome to Car Simulator for Sale 2023.
Welcome. Teşekkürler. Sağ olun. Ofisin önünü temizleyin diyor. O zaman direkt şunları temizleyerek başlıyoruz hemen. Şöyle bakalım bir ofisimize. Dışarıya çıkamıyoruz ama buralar hep çer çöp bok olmuş. Oha, koca arabayı bile attık. Bütün her şeyi temizledik şimdi. Şöyle bir giriş yapalım. Ya Allah, ya Bismillah.
Ya Allah, Bismillah diyor, butonlara basıyoruz.
Şimdi işletmeye güzel bir isim verin diyor. Onu da bilgisayardan verebilirsiniz diyor. Oturalım. Şuradan bize bir web sayfası. Kudurdum nokta ofis düzenleme. Güzel bir isim verebilirsiniz diyor. Şimdi ismimiz ne olsun? Tabelayı istediğim yere koyabiliyor mu? Şuraya koyayım ama. <laughs> Lan ne oldu? Bütün eşyalarımızı dışarıya aldık. Arkadaşlar ben ayarlayayım derken oyunun içine sıçtım. Bilgisayar dışarıda kaldı. Oyuna girer girmez oyunu siktik. Şirketin adını mturanw koydum. Şöyle biraz kırmızılı olsun. Güncelle diyelim. Bence gayet güzel oldu. Hemen çıkış yapalım. Şöyle bir bakalım bir. Ya bunun kapısı niye böyle yarrak gibi? Ofis işlemlerinizi tamamladınız. Araba satın almak için bir mahalleye gidin diyor. Burada otobüs durağımız var. Buradan istediğimiz yere seyahat edebiliyoruz. Direkt mahalleyi seçiyorum. Tostos değil mi? Eski Tostoslardan. Şöyle bir arabayı bir inceleyelim. Arabanın sağ çamurluk tarafı yurrağı yemiş. Onun haricinde pek bir şey yok. Dayım selamünaleyküm. Bu arabayı bize kaç liraya verirsin? Bizim 7480 liramız varmış. 25.000 diyor. Ya bir siktir git. Abla selamlar. Abla senin ablamız yanmış bu arada. Abla selamlar. Bakalım bu arabayı ne kadar diyorsun? 10.000 lira dedi. Götüne sok. Bize daha güzel böyle ucuzdan alacağımız arabalar lazım. Bu araba ideal, orta bir seviye. Araba boku yemiş, yan tarafı yanmış mı artık, tüm mahvolmuş, pas çekilmiş. Bu arabayı dayı bize kaç liraya verirsin bakalım be. Ya, 7600 lira, siktir git. Ya bütün paramı bir arabaya harcamak istemiyorum. Şöyle güzel. Oo, bu daha güzel. Bu da güzel de bunların hepsi hep hasarlı mı ya? Bu niye? Oy abla.
Araban olayım, kullan beni. Bakalım ne kadar diyecek. 22.000 lira abla. Al abla, ödemeyi şu şekilde al. Bu şekilde alabilirsin ödemeyi. Bu da olmadı arkadaşlar. Kendimize daha güzel bir araba bulmamız lazım. Anam bu ne lan? Eski hurda bir araba. Toros mu bu? Renault 12 değil mi? Bu Toros ya. Toros kaç liraya veriyorsun? Aa çok iyi lan. 1980 diyor. Ver. Direkt satın aldım. Güzel. Vallahi iyi. Böyle bir şey satın aldık. Ama çalıştı lan. Bir sıkıntı yok. Arabamız sağlam. Şöyle bir arabayı dışarı. Lan bir git. Hay am alır almaz vurdum köşede. Bakayım bu modlarına. Güzel. Şu modda gideriz. Şimdi bu arabayı hızlıca galerimize götürüp orada satmaya çalışacağız. Lan yol var. Hay oha. Dayanamam. Oy, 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 oy. Oha. Arabadan bir takırtı geldi.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Silah sesi gibi. İçinde keleş de var sanırım. Toros olduğu için. Nasıl gireceğiz oraya? Şuradan bir yanlayarak giriş yapsak havamız olur mu? Lan çekil, galerime gireceğim. Şu şekilde park edelim. Şimdi arabamız bu. Lan araba halen gidiyor. Freni tutmuyor. El freni tutmuyor. Tamam. Bence bir sıkıntı yok gibi. Arabamız bu. İlk arabamız. Hayırlı uğurlu olsun. Arabayı aldığımız gibi ilana koymamız gerekiyormuş. Bilgisayar, web sayfası. Neymiş? Peugeot 504 diyor. Tıkla bakayım buna. Resim ekleyemiyorum şu anda çünkü tabletim yok. Resim çekemiyorum. İlan ismi. Alırsın Toros. Olursun Horoz. Araba bize 1980 TL'ye gelmiş. O zaman bu arabayı 5000 liraya satabiliriz bence. Satışa koyduk. Bence gayet mantıklı bir fiyat. Arabamız da temiz, güzel. Şimdi müşteri bekleyeceğiz buradan. Bakalım müşterilerimiz gelecek mi? Aha geldi. Hem de 3 kişi geldi. Şimdi arabam o kadar temiz ve güzeldir ki dünyada eşsiz bir parçadır kesinlikle. Şu ablamızdan başlayalım. Abla ne kadar para veriyorsun? Selam, bu arabayı 5000 liraya almak istiyorum. Lan acaba ucuza mı koyduk ya amına koyayım? Aa, ben galerici olmaya gidiyorum. Akşam oldu. Şimdi gidip yatmamızı istiyor oyun. Şu kapımızı kapatalım. Hırsızlık olmasın. Dükkanımızı da kapatalım. O zaman yatmaya gidiyoruz. Sanırım paranın içinden geçtik bu arada. Durağımıza oturduk. Direkt konteynerimize gidiyoruz. Oyuna yeni başladığımız için, parasız çulsuz olduğumuz için ilk günümüzü bu konteynerde geçirecekmişiz. Konteynerde bin şahit ister. Ufacık yer, sadece yatağımız var. Başka bir şey yok. Buraya karı getirsek yatmaz diyeceğim de çarşaftan bir Kararmış. Oo, ilk gün 3000 TL kazanmışız. Çok güzel bir başlangıç yaptık. 1980 aldığımıza 5000'e sattık. Daha ne olsun. Oh, günaydın. Sabah sabah 3000 liraya soktuğumuz ya. Ne oluyor lan? Bir an yukarı gitti. Sabah sabah 3000 liraya soktuk. Bu güzel oldu. Kapımızı kapatalım. Zaten hırsız girse alacağı tek şey yatak. Ben yatarken çalmasın. Çünkü beni de çalar. Şimdi hemen galerimize tekrardan gidelim. Galerimize geldik. Güzel bir şey. Lan kim attı bu kadar çöpü ya? Sabah sabah çöp doldu ortalık. Şunları bir temizleyelim. Ne attın lan? Kola içip buraya atmışlar. Şimdi besmele çekip şu ofisimizi bir açalım artık. Araba pazarı açıkmış. Araba pazarına gitmemiz gerekiyor. Elimizde arabamız yok. Hemen bir araba pazarına gidelim. Araba pazarı burada. Oo, manşet. Selamlar, selamlar, selamlar. Millet burada konuşuyor. Şöyle bir arabalara göz gezdirelim. Çok güzel arabalar var. Bu arabaları, oha, ne kadarmış lan, bir şunun fiyatını öğrenelim. Abla ne kadar istiyorsun buna? Oo, 26.000. 26.000. Çok fazla istedi. O zaman bize Şahin mi alsak lan? Aha, Şahin var. Ne kadar istiyorsun Şahin'e? Aa, çok iyi. Buna da 1000 lira 1967 istiyor. Tamam olur, satın al. Bunu da 5000'den satarız. Güzel. Başka? Satın alabiliyor muyuz? Bir de burada bizim Toros'umuz değil miydi bu? Aynen. Toros'tan bir tane. İlk öncelikle kötü arabaları alsat. Oha, 17.000 lira, siktir git. Lan ben bunu 5000'e sattıydım lan. Adam 17.000 istiyor. Şu BMW, bu BMW de pahalıdır. BMP 46.000 lira. Aynen. Arkadaşlar riske atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum kendime. Bu da çok pahalı. Riske atalım. Şu arabayı da alalım bence. Bunu da alalım. En azından eli boş gitmeyelim. İki tane arabamız olsun. 7360. Satın aldım ya. Şimdi iki tane araba satın aldık diye korktum. Böyle eze eze gidelim. Bizim yerimiz nereydi, ofisimiz? İki arabamız burada. Hemen bir girelim bilgisayara. Web sayfası. Şimdi Tofaş'ımızı ne kadar aldık? 1967'ye aldığımıza göre bunu 3500 fiyat verelim. Satışa koy. Bunu 7300 aldığımıza göre buna da 18.000 lira yakışır. Satışa koyduk. İki arabamız satışta şu anda.
Şunu 18.000 istedim, buna 3.5 istedim. Elimden hızlıca çıkartacağım. Kötü arabalardan 2-3 defa satın aldıktan sonra büyük arabaya geçeceğiz. Müşteri gelmiyor.
2 hours later.
Şurada bacağımı mı göstersem? Müşteriler neredesiniz? Allah, müşteri gelmiyor. Müşteri
3 hours later.
bekleyeceğiz. 1000 lira paramız kaldı. Şurada otursak mı ya? Müşteri bekliyorum.
2,000 years later.
Allah Allah, hala müşteri. Aha, bir tane müşteri geldi. Oy, hem de en pahalısına gel. Gel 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 gel. Hemen bunu satalım ya. Korkarak aldım zaten elimde kalır mı diye. 18.000 lira istedik. 18.000 lira veririm mi dedi. Az. 9.000 lira vereyim dedi ya. Oğlum biz bunu kaça aldık? 7.000'i aldık. 9.000, 10.000 diyor ya. 2.000 lira. Sat amına, sat sat.
Koy amına, sat gitsin, sat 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 sat, koy amına.
Sat sat, al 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 al. Direkt gitsin arkadaşlar. Zaten o arabayı alırken korkarak almıştım. Şu kadına bakalım. 3,5 dedik. Daha da aşağı inmem. 3,5 güzel bir rakam. 2600 inmem ya. O kadar da inmeyiz herhalde. Sattım ya. Sattım arkadaşlar. Böyle parasız kalmayalım diye. Oha, daha halen araba fuara açıkmış. Hemen gidelim o zaman. İlk günden de bayağı iş yaptık ha valla. Böyle gidersek paranın amına koyacağız. Şimdi bakalım pazarda ne arabalarımız var. Şöyle bakalım. Aynı arabalar var bu arada. Fiyatları aynıdır o zaman. Şunu bir daha soralım bir. Ne kadar diyordun sen buna? 17.000 lira diyor. 13 liramız var. Bu olmaz. Audi'yi verse bari ya. Audi ne kadardı? 15.000 lira diyor lan. Paranız yetersiz diyor. Amına koyayım. Biraz düşsen alacağım şu Audi'yi ya. BMW abla şunu bir iyi güzel bir şey yap ya. Abla senin yapacağın güzelliği. Bu ne istiyor? Dayım senin memen mi var? 24.000 lira diyor. Dayı bir gitti ya. Şuna kadar. Biz var ya mahalleye gidelim arkadaşlar. Burası bildiğin kazıkçı. Selamun aleyküm dayım. Araban güzelmiş, küçük. Bunu var ya ucuza alıp güzel fiyata okutabiliriz bence. Kullan dedik. Aa, 3000 diyor lan. Tamam ver.
Ver ver. Tamam güzel. 3000 liraya bu arabamızı aldık. Hemen götürelim galerimize. Ben bunu 6000'e satmaya çalışacağım. Bir 2000-3000 oradan kırıp sonra şeye gideceğim tekrardan. Araba pazarına o Audi vardı ya. Audi'yi almaya çalışacağım. Oo, dayan veriyor ha. Bizim galerimiz nerede kaldı? Kestirme yolu kullanmak her zaman için iyidir. Hem bir de arabayı test edelim. Siktik siktik. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Oha lan ne patlıyor lan bu? Sanırım bomba aldık. Kaç tane araba al sattık? Bu arada çok hızlı bir şekilde araba al sat yapıyoruz. İlk günden bu kadar araba alıp satıyorsak çok güzel bir şey. 6000 demiştim ama 7000 daha güzeldir. Karışma, o iş bende. Bunu 7000'e sokarız her türlü. Toplam 10.000 liramız var zaten. Müşteri bekleyeceğiz.
Sıçaydın abi.
Acaba dükkanın adını değiştirsek mi ya? Dükkanın adını daha güzel bir şey yaparsak daha çok ilgi çeker gibi. Bir bilgisayarıma oturayım bir dakika. Böyle müşteri gelmiyor çünkü. Ofis düzenleme. Ofisinizi kapatın diyor. Tamam kapattım. Aa, komple kapatacakmışız. Ben bir ofisi kapatıyorum. Daha ilgi çekmesi açısından diye ofisin adını böyle yaptım. Çünkü müşteri gelmiyordu. Sanırım şimdi de dükkanımızı açalım. Bence böyle daha güzel oldu galerinin ismi. Şimdi bekleyelim biraz. Dediğim gibi ilgi çeker dedim. Gelir gelmez bir tane hanımefendi geldi. Zaten akşama doğru geldi. Abla sana şunu satayım da güne güzel bitirelim ya. 7000 lira demişim. 3600 verdi. Ben bunu kaça almışım? 3000 liraya 3600. 600 lira kar. Ya abi siktir git ya. 600 lira kar mı olur? Bu arada arkadaşlar ofisi kapatacağım artık. İlk günü bu şekilde bitirelim. Kapat ofisimizi. Heyecanla bekledim ama 600 lira kar için bence değmezdi. Konteynerimize gidelim. Döndük dolaştık. Fakirhanemize tekrar geldik. Aç kapıyı. Direkt uyuyorum. Hiçbir selam vermeden. Burada 74 TL eksi dediğine bakmayın. Arabamız var ya. Arabamız aslında bizim karımız. Yani bir günde bir araba kazanmış gibi bir şey oldu mu? Herhalde öyle bir şey olduk. Şimdi ofisimize gidelim hemen. Bugün açık arttırma açıkmış bu arada. Öyle diyor.
Şimdi ofisimiz kirliymiş bu arada. Ya buraya da hep sıçıyorlar. Bunlar kim sıçıyor? Bir yakala. Yeni yeteneklerimiz açılmış. Sünger, arabayı temizleme, bir de pazarlık yapma. Artık pazarlık yapabiliriz diyelim şöyle güzelce ne. Lan pasları çıkartmaya çalışıyorum süngerle. Maalesef çıkmıyor ama. Bak arabanın altları hep tozlanmış. Ne kadar istiyorsun abla tipini? 7000 lira diyorum bu arabaya. 3600. Arkadaşlar her gelen buna 3600 diyor. Sanırım bu araba bize 600 lira yedirecek sadece. Sattım abi. Aha. Aha bir tane enayi. Bakayım alnında enayi yazıyor. Teyzem selamlar. Teyzeciğim şimdi buna güzel bir şey yapalım. Dedim size. 3000 liraya ver abi. Ver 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 ver. Araçtan memnun kalırsın. İnşallah bakacağız. Arabamız modelli ve güzel bence. Arabaya binelim. Lan. Ne oldu lan? Aha çalıştı. Sıkıntı yok. Oy sese bak. Biraz tır döner gibi dönüyor ama idare edeceğiz sanırım. Bütün arabaları test ettiğimiz gibi bir de bunu test edelim. Aman koyduk ya. Bütün arabaları burada mahvedip sonra galeriye götürüp satıyoruz. Ne oldu lan? Araba gidiyor. İlk başta çok güzel kazanıyorduk ama şu anlar çok az kazanmaya başladık. Şimdi Citroen A4'ümüzü 3600'e aldıysak bunu gerçekten ama artık 6000'e satma, 6000 değil de 5200 diyelim ya. Bir de bir şey deneyeceğim ya. Biraz daha düş, ufak da olsa bir kar yaptır bize. 5200'e koymuşum. Ne veriyorsun? Al amına koyayım. Bir de soruyorum al. Aa, lan keşke 6 yazsaydım lan. Direkt aldı götürdü kadın. Ufak ufak satıyoruz, az kazanıyoruz. Ona bir güzel bir yöntem bulmamız lazım. Direkt şu Toros'u ver bakayım bana, kaç lira veriyorsun? Hızlıca bunu satalım. 2100 lira. Tamam ver ver ver. Hadi oğlum sen de uçabilecek mi? Sağ ön çamurluk, sağ ön çamurluk. Artık sağ ön çamurluğumuz yok maalesef. Hiç uğraşmadan bunu direkt ilana koyacağım. Web sayfası. Peugeot. 2100 liraya aldıysak bence bu 4682 yapalım. Bir kafa karıştıralım böyle. Satışa koy dedik. Kafa karışıklığı yaşatalım. 4682 liraya para istedim. Of düşünmem lazım. Çok düşme. 2500. Oğlum 400 lira kar mı olur ya?
Siktir git ya. Kaşına bak ya, kartal gibi. Sat ya sat, lanet olmasın. Bu arabadan fazla kar edemedik maalesef. Fazla vermediler. Bu arada bu artık yeter artık, şu açık arttırmaya nasıl gideceğiz? Şurası mı lan? Aa! Açık arttırma, açık arttırma dibimizdeymiş lan. Selamun aleyküm. Direkt hemen gidelim şuradan oturalım. Bizim koltuk. Oturmak için günlük bilet. Lan bir de bilet mi satın alacağız? Lan dayı. Günlük bilet satın aldık. Oturduk. Şimdi bizim 15.000 lira paramız var. Bu ne oluyor fiyatlar? 60.000 diyor. Oha. Biz bunu siktin sen alamayız. Bu açık arttırma ne oldu? Anasının amı oldu araba. Birinde çok bir soktular arabayı. Yav. Ver lan paramı geri. Ver geri 300 liramı geri. Arkadaşlar dolandırıldık. Şu anda arabamız da yok. 15.000 lirada paramız var. Mahalleden güzel bir lüks araba satın alıyorum. Bu işi noktayı koyuyoruz. Ablacığım ver şunu artık ya. Ne kadar istiyorsun ya? Ver şu Audi'yi. Ya sikeceğim abla, gene 25.000 diyor. Bunlar pahalı. Mahalleden bu sefer abi çürük çarık kötü bir araba almayacağım. İyi bir şey satın alacağım. Oha, büyük karavan kaç lira ki lan? Büyük bir tane karavan buldum. Ha şurada da güzel bir araba var. Önce şu karavanın fiyatını öğrenelim. Bu ne oluyor amına koyayım? Akşam olduğu için mahalle kapandı. Ya tam da fiyat soracaktık bu arada. Oha ev lan. Evi ne kadara satıyorsunuz lan? 60.000 dolar. Aa ucuzmuş lan ev. Evler ucuz. Arkadaşlar ofise gideceğiz. Ofisimizi kapatıp gidip yatıp uyuyacağız artık. Maalesef bugün bir şey yapamadık adam akıllı. Ama çok araba alıp sattık. Bu güzel bir şey. Ofisimizi kapat. Hemen. Yalnız biz otobüs parası bayağı kendimize sokturduk. Konteyner. Ettiğim bir şey var. Burası bizim odamızsa, evimizse, ofisimiz de ora. Biz nereye sıçıyoruz ya? Kapatalım. Hemen uyuyalım. Oba, bugün sağlam geçirmişiz arkadaşlar. Bugün de 5865 kazandık. Dün de 3000 lira tıraşlamıştık. 6, 7, 8, 9 liraya yakın para tıraşladık. Olsun. Üçüncü günümüzdeyiz. Kapıyı kapatalım. Açık arttırma bugün de açıkmış bu arada. Açık arttırmaya gitmeyeceğim bu arada. Çünkü açık arttırmadaki arabalar çok pahalı oluyor.
Aman aklım gene bak hele bak gene her yer çöp olmuş. Şunları bir çöpe atalım. Tamam. La oğlum ikisini aynı eline alamıyor musun ya? Şimdi ofisimizi bir açalım. Arkadaşlar bize bir tablet gerekiyor. Gidip tablet alacağız şimdi. Red Bar'ımıza gidelim. Şimdi Red Bar'ımıza geldik. Burası bildiğimiz pavyon. Abla ne yapıyorsun? Kara borsa. Oo, tablet 1500 lira. Ver abi. Bu ne lan? Bunları anlamadım. Parçaları sat. Ha, araba parçalarını da buna satabiliyormuşuz bu arada. İçeriye bir bakalım. Millet içiyor. Sosyalleşiyor. Sikişiyor. Şimdi o kumar yeri. Bu ne lan? Burası pek bir sıkıntılı. Şu masaya bir oturalım mı? Oturamıyoruz. Buraya oynayabiliyoruz. Allah'ım. Bir 100 lira bastım. Başla. 7. Bir kart ver. 17 kal. Ya nasıl berabere ya? Olmadı. Abi bunu oynayacaksak 1000 liralık oynuyorum. Başla. 9 12. Allah'ım 10 hariç her şey olur. Kart ver. 7 19 kal abi. Oba, aşıttı blackboard güzel. Oğlum ben bırak galericiliği, ben buradan para çıkartırım. Bu sefer 2000 basacağım. Başla. 7 geldi. 12. Allah'ım 10 hariç her şey olur. Kart ver. 6 18. Kasa patladı. Kasa patladı. Kasa patladı. Ananı sikeyim, nasıl 19? Arkadaşlar ya batacağız ya çıkacağız. 5000 bastım. Başla. 14. Ufak gel, ufak gel, ufak gel, ufak gel. Ananı sikeyim. Gitti. Eyvah. Arkadaşlar 8000 liram var. Hepsini basıyorum. Ya verecek ya alacak. Başla. 10 10 20 kal. 13 23 20. Eyvah. Oğlum biz parayı siktik bu arada, <laughs> nasıl araba alıp satacağız? Bu parayı ben nasıl çıkartacağım lan? 14 kart ver. 18 kal. Berabere kaldık ya. Bas abi hepsini. Başla. 18. Kal amına koyayım. Patla lan. 16 26.
Abi bunlar adam sikiyorlar. Başla. 4 10 20 gel. 10 gel. Tamam. Oo. Sevinemiyorum amına koyayım. Vallahi sevin 550 lira. Bas abi hepsini. Bas bas bas. Son param son donuma kadar, hatta 5 lira da fazladan varmış. 1 TL'm kaldı. Ya Allah ya bismillah. Çarpılacağız ama 19 kal. Üf, berabere gelmesi imkansız ya. Abi basıyorum bütün paramı. Başla. 20. Kal abi. Direkt o iş bizde. 1100 lira. Al abi, al hepsini. 5 5 10. Bütün paramı bastım. Gene 1 liram kaldı. 9 kart ver. 13 kart ver lan. Kal lan, 16 iyidir. 20 1 ya. Sikeyim ya. Arkadaşlar 1 lira param kaldı. Bir de donum kaldı. Dükkanda arabamız da kalmadı. 1 lirayla arabada satın alamayacağız. Ne yapacağız? Hay sikeyim. Ofise de gidemiyorum. Bilet 10 liraymış. Birinci bölümü bu <laughs> şekilde bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölüm için takipte kalın. Hayda.